Ben gidiyorum. Kendi içimdeki kalabalıktan yorgun düşüyorum bazen. Ve ıssız sokakları başıboş arşınlamaktan, hüznümdeki karanlıktan, gecenin ağzından akan sessizliğe yürüyorum. Hayatın eteğinden düşerek yasaklı sevdalara demir atıyorum. İllegal seviyorum, legal düşler kuruyorum. Ben gidiyorum. Yalnızlığına düştüm bu kentten, hiçbir zaman gelmeyecek adaletten, ezilenlerin incinen yüreklerinden, dünya, dünya dönüyor yine aynı yerden. Oysa ben boğuluyorum bu serzenişlerden. İltica ediyorum, iltica ediyorum kendimden. Ama yolum yine yokluğuna düşüyor. Ben gidiyorum. Sevdiğim her şeyden uzaktayım. Bir çareyim, viraneyim. Sığmıyorum içimdeki yalnızlığa, sığmıyorum. Gurbetin orta yerindeyim. Firariyim, ölüm var zulamda benim, ölüm. Ben gidiyorum. Sensizliğin yokluğunda bir ömür boyu hüküm giyindim. Paslı kilitler çözdüm. Uzak olduğum gözlerinin ağırlaştırılmış aşk mahkumuyum. Bu adaletsizin aşk mahkemesinde yüreğine beraat ediyorum. Ben gidiyorum. Kaç bin yıldır hüküm giyindim yokluğuna. Kaç bin yıldır sessizim, sensizim. Azat edilemedim karanlık hücremden. Şimdi ben kararımı açıklıyorum. Sevdamın karşısında yaşanmış, yaşanmamış ne varsa hepsini bir bir hiçliğe sürgün ediyorum. Sensizliğin yokluğunda ben her gün öldüm. Her gün öldüm.